böyle bir şey olmayacak Salih baba. Allah belam versin çok mutlu edeceğim kızını. Şişt! Burada da baba var. Biz Şam babası mıyız? Bizim elimizde öpeği yok mu? <laughs> ah. Göreceğim ben seni gelin hanım, göreceğim. <laughs> Recep efendi. Ha? Sen otur istersen. Niye oturacakmışım ya? Kutlama mutlama yok mu? Yoksa gidelim baba. <laughs> ha, yüzüğü falan taktık. Kalkın be! Zil çalıp da Oynayacak halimiz yok ya, Hadi. Sen kalıyor musun? Tabii ya. Nasıl olsa iş güvesi girdim buraya. <laughs> Siz geçin. Gel baba, Hadi. gel. Allah mesut etsin kızım. Teşekkür ederim. Vallahi hepinizden çok özür dilerim. Salih Baba, yani sarhoş olduğunu anlayınca getirmemem gerekiyordu ama. Başlarım lan nişanınıza. Enayiler! Ateşim var Ateşim yok. Ne bu afra tafra? Ablamlar bu kadar hazırlık yaptı. Bilemedim yani. Ziyan olmasın diye. Mert. Tamam. Yüzüklerimizi taktık işte. Ateşim yok. Ne? Tamam. Allah Allah! Baba. Ateşim yok diyorum kardeşim. Anlamıyor musun? Ay senden ateş isteyene de, yoksa yok lan, ne bu tafra, ha! Baba. Baba gel sen seni. Baban mı? He, ne oldu? Beğenemedin mi? Bence bir an önce al götür buradan. Sana mı soracağım lan babama ne yapacağımı? He? Mert. Kimsin lan sen? Konuşsana lan! Sana Mert. mı soracağım dedi? Konuşsana! Mert! Mert, Mert yapma! Konuşsana lan! Lütfen dur Mert! <laughs> Ambulan. Ambulans. arayın hemen çok acil. Tamam Ambulans arayın çok acil. Tamam bu. Ambulans çağırmam. Biz Cihan'la çocukken... ...siz bizim için bir oyundunuz. Köşke ne zaman geleceğinizi bilmeye çalışırdık. Kapı her çaldığında siz misiniz, değil misiniz diye iddialaşırdık. Bahçeye adım attığınız zaman topuklarınızın seslerini sayardık merdivenlerde. Adımlarınız yaklaştıkça heyecan basardı. Hakkınızdaki her şeyi bilmeye çalışırdım. Saçınızı kestiniz mi topladınız mı mesela? Ya da o gün elbise mi giydiniz yoksa etek mi? kapıdan girdiğinizde yüzünüz gülüyor mu olacak yoksa asık mı olacak? O gece köşkte kalacak mısınız ya da... Cihan'ın çok sevdiğinizi biliyor. dilimiz söyleyemese de kalbimiz bilir. Kalbimiz sevildiğimizi bilir. Bunu Cihan da biliyor. Merak etmeyin Cihan durumu gayet iyi. Her şey kontrol altında. Allah şükür olsun. Bu gece solunum desteğine ihtiyacı olacak. Yarın sabah kontrollerini yaptıktan sonra da çıkıp çıkmayacağına karar vereceğiz. Gö görebilir miyim? Yani görebilir miyiz? Yani görmek için şu an çok erken. Cihan'ın bu gece uyuması gerekiyor. Gülru babanlar aşağıda. Belki seni görmek isteyebilirler. İyi geceler Gülru. İyi geceler Gülfem Hanım. 그저씨, 내눈게뭐 <놀람> <놀람>